Üslü denklemler sorular bize nasıl gelebilir? Denklem konusu geçmiyor ama biliyorsunuz ki denklemi her yerde her zaman sorabiliyorlar. Üslü denklemlerde ya tabanınız aynıdır ya da üssünüz aynıdır. Mesela nasıl sordu? İşte x üzeri kaç desin? 4 desin. Şimdi sen ne yapmak zorundasın? Burada üsleri aynı yapmak zorundasın. Çünkü tabanı bilmiyorsun. O zaman 2'yi 4. kuvvetin 4. kuvveti şeklinde yazabilirsin. Bir önceki videoda üstün üstüne almayı anlatmıştık. 2 üzeri 4 kaçtır? 16. 16 üzeri 4 eşittir x üzeri 4 ise bu durumda x eşittir 16'dır. Sana ya da ne yapabilir? Tabanını verir, değil mi? Tabanını verip sana üssün ne olduğunu sorabilir. O zaman tabanla üsler aynı olmak zorunda ki bu eşitlik sağlansın. Yine aynı işlemi yapıyorum. İki türlü yolum var. Bir tanesi şu. Ya tabanlarımı eşit yapacağım ve kuvvetin kuvvetini aldığım için 2 üzeri x diyeceğim. Sonrasında 16 eşittir 2x'ten x eşittir 8 bulacağım. Ya da tabanımı 4'ü aynen bırakıyorum fakat 2'yi 4 yapabilirim. Yine üstün üstüne almadan yararlanmış olduk. Burada da ne oldu? 4 üzeri 8 eşittir 4 üzeri x. Bu durumda x eşittir 8 olmuş oldu. Yani iki tane farklı yöntem var ama hepsini aynısını kullanabilirsiniz. Bir başka örnek verelim. 25 üzeri x artı 2 eşit olsun 125 üzeri x'e. Şimdi ne taban ne üst aynı. Ama biz bunları aynı yapabiliriz. 25 5'in karesidir. Değil mi? 125 de 5'in 3. kuvvetidir. Artık tabanların aynı oldu. Kuvvetin kuvvetini alırken yapmanız gereken işlem hepsiyle tek tek bunları çarpmak. 5 üzeri 2x artı 4 eşittir 5 üzeri 3x'e. Tabanlar aynıysa siz artık burada denklem çözüyorsunuz. Sonrasında bildiğiniz işlemler aslında. 3x yalnız yanına 2x attınız. 4 yalnız kaldı. X eşittir 4 dedim. Başka bir tane daha örnek yapalım. Mesela şunu sorsun. 2 üzeri x eşittir 3. Sonra 3 üzeri x artı 1 eşittir 5. O zaman 6 üzeri x kaçtır diye sorsun bize. Şimdi 6 üzeri x demesinin sebebi ne? 6'nın içerisinde 2 ve 3 çarpanı var. O zaman geriye gidiyorsun. Çarpma videolarını hatırla. Tabanlar farklı, üstler aynı. Değil mi? 2 üzeri x ile 3 üzeri x çarpılmış. Demek ki sana 3 üzeri x ile 2 üzeri x lazım. 2 üzeri x'in zaten ben 3 olduğunu biliyorum.
Peki 3 üzeri x'i nasıl bulacağım? Hemen şunu yapıyorum. 3 üzeri 1'i ayırdım. Çünkü neden? Tabanlar aynı, üstler toplanmış. Demek ki bu bir çarpma işlemiymiş. 3 üzeri x eşittir 5 bölü 3 dedim. Ve 3 üzeri x gördüğüm yere de artık ben 5 bölü 3 yaptım. Bu iki sayının çarpımıymış. Ne olacaktır? 3'ler birbirlerini götürdü. 5 kaldı. Demek ki 6 üzeri x eşittir 5'miş dedik. Bir başka örnek daha yapalım. 8 üzeri x artı 1 eşit olsun 128'e. Şimdi 8 2'nin 3. kuvveti. 128 de 2'nin 7. kuvveti. Hepsini iki tabanında eşitledim. Şimdi kuvvetin kuvvetini almak için 3'ü x ve 1 ile çarpacağız. 2 üzeri 3x artı 3 eşit oldu 2 üzeri 7'ye. Artık benim tabanlarım aynı olduğu için bunları atıyorum. Diyorum ki 3x artı 3 eşittir 7. 3x'i yalnız bıraktım. 7'den 3'ü çıkarttınız 4. X eşittir 4 bölü 3. X sayımız için tam sayı olsun demedi, herhangi bir şey demedi. Dolayısıyla bulduğunuz cevaptan şüphelenmeyin. Son başka bir tane daha örnek yapalım. 2 üzeri x'i a diye söylesin. 5 üzeri x'i de b diye söylesin. Sonra bana 2 üzeri 200x'i, 200 üssü x'i, çok böyle isli ikli vardı diyemedim. AB türünden yazmamız istensin. Şimdi o zaman önce şunu görmem gerekir. AB türünden yazacaksam bunu çarpanlarına ayıracağım değil mi? Çünkü elimde tek veri 2 ve 5 var. 200x dediğiniz 2 üzeri x çarpı 100 üzeri x'tir değil mi? Bir parça ayırdım. Şimdi buradan sonrası 2 üzeri x eşit çarpı 100 dediğimde 10'un karesi değil midir? 10'un karesinin x kuvveti. Buradan da ne geldi? 2 üzeri x çarpı 10 üzeri 2x. Peki bir parça daha işlem yapacağım. 10 üzeri 2x dediğimde 2 üzeri 2x çarpı 5 üzeri 2x değil midir? Yani sonuç olarak tabanı aynı olanlar var. Üstleri topladım. 3x çarpı 5 üzeri 2x sana soruluyor. Yani sen burada şunu yapacaksın. 2'nin 2 üzeri x'in 3. kuvvetini alıyorsan herkesin 3. kuvvetini aldın. 5 üzeri 2x diyor. O zaman bunun da karesini aldın. Kuvvetin kuvvetini aldın. Sonuç olarak ne gelmiş oldu? 2 üzeri 3x eşittir a küp. 5 üzeri 2x eşittir b kare. Yani benim işlem sonucumda bu durumda a küp çarpı b kare olarak gelecektir.